Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün size on bin T L'lik şovları göstereceğim. Bayağı bir yatırım yaptım. Umarım bunların böyle meyvelerini alırız. Çok emek harcadım arkadaşlar. Gerçekten izinli günlerimde hiç boş durmadım. Bayağı da bir maddi kazanç kuşlara sağladık. Bakalım sizlere göstereceğim. Devasa kuşlar olduğunu göreceksiniz ve siz de gerçekten çok çok seveceksiniz arkadaşlar. Böyle bir alan yaptım. Daha önceki videoda gördünüz. Burada iki adet bizim şov erkek yavrumuz var. Anaç dişiler burada ve burada da bizim e, aldığım kuşları bu, bu çifthane kafese koyacağım. Hatta göstereyim hemen. Bu kocaman kutu arkadaşlar. Şu kocaman kutuda on dört tane şov var. on dört tane şov aldık arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle sizlere göstereyim. Bir stüdyo kafes ve şöyle poşeti açarsam eğer şöyle sıfır mamalık aldım arkadaşlar. Böyle askılı. Çok çok e, hoşuma gitti. Bir on tane de bundan var. Bir de stüdyo kafes var. Ledli. Güzel. Size onları da kurup gösterebilirim. Sorun yok. Şimdi arkadaşlar e, şöyle nasip olursa makası alıp kutuyu açalım. Siz bu arada bu kuşları görün. Ben bunları açmış olayım arkadaşlar. Size aradan göstereceğim. Böyle arkadaşlar. Geneli yavru. Şöyle göstereyim. Çok renkleri çok müthiş kuşlar var arkadaşlar. Şuradan eğer ki şöyle iki takım var. Gördüğünüz gibi şu sarı olan D F galiba. Şöyle buradan da gösterebilirsem. Şöyle albinolar var. Karşı tarafta. Böyle kaçmayacaklarını bilsem arkadaşlar yardımcı olup şöyle güzel bir görüntü alacağım ama böyle. Evet arkadaşlar. Bir de kırmızı gözümüz var orada. Bu D F. Böyle şovlar bayağı iriler arkadaşlar ki yavru hepsi. İki, iki takımda damızlık var. Onlar da şunlar. Göstereceğim sizlere. Böyle Ben bunları yerleştireyim kafeslere. Şöyle arkadaşlar. Takımları da kafeslere çekeceğim. Daha sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, kuşları şu an e, kutudan çıkarıp kafeslere yerleştirdim. Size e, şu an tüm kuşları göstermek istiyorum. E, birer de maşallah lütfen yazın arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa umarım e, bunların hepsi e, iyi düşünen, iyi, e, güzel şeyler düşünen benim için arkadaşlarıma daha güzelleri nasip olur diyelim. E, burada gördüğünüz dişi şöyle ben bayağı da iri bir dişi. Şöyle şov arkadaşlar. Bilezikli. E, iki bin yirmi bilezikli olabilir bu. Tam emin değilim. Onun dışında evet şu şurada gördüğünüz dişi. Bu da altı yedi aylık arkadaşlar. Bu da bilezikli. Bunları yeni getirdim. Zaten bu iki daha önceden görmüştünüz bu iki şovu. Burada dört tane şov anaç dişimiz var şu an için. Diğerleri zaten e, iki rainbow bir de albino kuşumuz var. Dişimiz. Şimdi asıl konuya geliyorum hemen direkt. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan yakınlaştırayım isterseniz. Şu sarı yüz suratı, hatta flaşı kapatalım. Kapanmadı da. Şöyle göstereyim. Griler var. Burada gördüğünüz. Bir de yukarıda burada var. Gri. Burada var gri. Onun dışında bir tane şu rengi çok değişik bir şov yavru var. Bak bakalım buraya. Göğüsler arkadaşlar yeşil, mavi, su rengi. Çok değişik bir rengi var. Bunların anne babalarını da gördüm. Bir de buradaki şov yavru var. Bunlar otuz beş kırk günlük şu an yavru. Hepsi bilezikli bir kişiye ait. Tam e, size bir açı gösteremedim ama mesela şuradaki dişiyi göstereyim. Parlıyor arkadaşlar. Ben flash'ı kapatıp o şekilde devam edeyim. Evet, şu an flash'ı kapattım. Gördüğünüz gibi böyle. Bu da e, çok güzel bir renge sahip şov. İki tane albino var. Pardon, biri albino, biri D F, yani siyah göz biri, biri kırmızı göz. Şöyle onları da size buradan göstereceğim. Karşıda iki tane gördüğünüz erkek arkadaşlar bunlar. Bu mavi daha önce vardı zaten bende. Yukarıdaki de. Şu soldaki yeşili bayağı iri arkadaşlar. Bu da en son yeme düşen bu. Şöyle göstereyim. Burada bir tane erkek var. Kafalarını göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama gayet şöyle göstereyim. Gayet iriler.
Böyle bakabilirsiniz. Birkaç tane boyutu küçük olan var ama mesela bu sarı yüz çok hoşuma gitti. Bu da yanındaki gri ile eş olmuş arkadaşlar. Şöyle boyuta bakabilirsiniz. Bir de yukarıda var. Evet. Çok güzel. Onun dışında size e, bunu göstereyim. Arkadaşlar bu iki bin yirmi bir olabilir bileziği. Şurada siyah göz bir şovumuz var arkadaşlar. Burada e, yumurtalı olarak aldığım bir takım vardı. Üçüncü yumurtası da geldi gelecek diye düşünüyorum. Çok gerçekten iriler arkadaşlar. Şöyle şuradan gösterebilirsem eğer. Bayağı bir iriler. Böyle göstereyim sizlere. Çok güzel takımlar. E, şu an akşamın geç saatinde çektiğim için bayağı bir e, size görüntüyü hoş sunamadım. Ama elimden geldiğince güzel görüntüler oluşturmaya çalıştım. Şöyle daha önceki takımlarım bunlar. Aldığım kuşlar pardon. Böyle. Şu zaten benim şu an buradaki favorim. Görebilirsiniz. Onun dışında burada aynı bir tık küçük ayarda mavi var. On, e, ve numaraları yapıştırdım arkadaşlar. Böyle Sultan'da bir, iki, üç, dört bu şekilde gidiyor. Şöyle göstereyim size. En son on iki. Orası boş. E, burada da iki tane yerli kuşumuz var. Bu iri çek. Diğeri de burada. Bunları da uygun bir şekilde sahiplendireceğim. İsteyen kişiler varsa eğer şöyle gösterelim. Ben e, ilerleyen zamanda zaten satılmazsa resmini detaylı bir şekilde koyacağım arkadaşlar. Uzun zamandır bu rainbow'larda dinleniyor. E, bunları da bir eşleyebilirim. Sultanlar bir şeyden korktu. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan da şu görüntüyü de vereyim size. Böyle elimden geldiğince bu şekilde bir ayarlamasyon yaptım. Salma olarak kullandım bu çifthane kafesleri. Yakında da eşleme videosu da gelecek arkadaşlar. Bayağı bir e, buraya sermaye harcadım. Umarım her şey gönlümüzce olur. Bu odayı da kuşlara ayırdım. Bir de arkadaşlar sizler için böyle bir stüdyo kafes aldım. Ledleriyle birlikte bunları da dizayn edeceğim. Bundan sonra yavrularımız olursa eğer stüdyo kafeste sizlere e, görüntüleri göstereceğim. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.